Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün kendi yaptığımız lol bebek çekeceğiz. Ama benim bütün şeylerim dur.
Allah, beslenme çantam nerede benim?
Oraya koydum. Bak şurada.
Nereye koy? Yok, tamam. Ha, burada. Evet, önce ben şu.
Ben ben unuttum gerçekten. Ben şu paketten başlayacağım.
Ben de şu paketten.
Gençler biraz yavaş.
Aa.
Dayı uyuyor.
Evet, pardon.
Evet pardon arkadaşlar, babam geldi. Şöyle ben şu paketi açmak istiyorum.
Şöyle kılıfı şöyle. Bir tane telefon var. Bir tane de böyle Soft Milk yazıyor. Soft Milk'i arıyormuş gibi.
Yani beni.
Hı hı.
Arkadaşlar şöyle bir suluk çıktı. Çok tatlı bence. Bunu kenara koyuyoruz. Bebeğimizi giydireceğiz. Bu sefer çok farklı bir bebek yaptım.
Ben şimdi bunu, bunu açıyorum.
Ben de bu bunu açıyorum.
Şimdi. <clears throat>
Bakalım ne çıkacak.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle çok güzel bir tane çanta çıktı.
Aa, arkadaşlar çok tatlı bir telefon, Soft King yazıyor. Çünkü kuzenimi arayacağım.
Evet, çok tatlı bir el çantası.
Böyle pembe kılıfı ve böyle şey var bakın.
Şurayı kıvırıyorsunuz birazcık şöyle. Buraya şey yapıyorsunuz, ondan sonra karakterinizin eline yapıştırıyorsunuz.
Arkadaşlar çok güzel, böyle çok tatlı bir şey.
Ben en son karakter alacağım. Şimdi bunda sıra.
Bence. Arkadaşlar ben son paketi açıyorum.
İçimden biz bu suluk diyor.
Sen?
İçimden biz bu suluk diyor. Evet.
Sen hangi paketi açtın? Benim sonuncu paket.
Tam bir suluk.
Çok tatlı bir çanta. Mor bir çanta. Gerçekten en sevdiğim renk.
Evet, şimdi bebeğe geldik.
Bebek. En kocaman paket arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi en kocaman paket bence benimki.
Paketi açıyoruz yani.
Açıyoruz arkadaşlar. Şu arkasını göstermiyorum çünkü çünkü bebek belli olur.
Ben de
Hemen gösteriyorum. Hazır mısınız? Bir, iki, üç.
iki, üç. Bence mük bir bebek. Gözlerinden maviş maviş. Böyle tacım.
Benimki de böyle. Hadi o zaman bebeğimizi giydirek.
Hemen ben.
Ben hemen çantasını şöyle takıyorum.
Aa, beslenme çantası göstermedik.
Aa evet. Şimdi bunlar bizim gibi okullu oldukları için şöyle açalım.
Evet. Ben bunun üzerine böyle kapattım.
Cupcake, kurabiye falan var arkadaşlar. Hiç göstermeye gerek yok. Hayal ettiğinizden bile kötü oldu. <laughs>
<clears throat> Arkadaşlar ben de gösteriyorum. Ben para da yaptım. Şöyle üç tane yüz lira yaptım.
Evet.
Ben yüz lira.
Şimdi bebeklerimize giydirelim. Pık.
Şöyle paralar.
Evet.
Sıra bugün kaç tane video çektiğimizi bilmiyorum. Çabuk çekmem lazım arkadaşlar.
İki. Evet, şimdi şurada.
Şöyle yemektir işte, hemen giydirelim.
Evet. Bebeğimizin
Çantalı böyle gerçekten çok güzel bence. Arkadaşlar bakın şöyle telefon. Mük bence. Suluklu böyle kanalıma abone olmayı ve like atmayı